Sağlığından, sosyal hayatından feragat edilen Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun inşallah.
Tamamdır efendim.
Evet, efendim. Davet ediyorum. Payas Belediye Başkanımız Sayın Bekir Altan Beyefendi ve Samandağ Belediye Başkanımız Sayın Emrah Karaçay Beyefendi. Büyük alkışlarla.
Evet, bugün çok mutluyuz tabii, gençlerimiz üniversiteye gidiyorlar. LGS'yi kazanan gençlerimizle 2 hafta önce program yapmıştık. Biz belediye başkanı seçildikten sonra hem LGS'de dereceye giren öğrencilerimize hem de üniversitede ilk 10 bine giren öğrencilerimize burs veriyoruz. Bunlara ilk bine girenle binde bire girene bilgisayar hediye ediyoruz. Ayrıca devlet üniversitesini kazanan kaç öğrencimiz varsa ve özel üniversiteleri %100 burslu kazanan kaç öğrencimiz varsa hepsinin de yol harçlıklarını ve bavullarını hediye olarak şehrimizden uğurluyoruz. Biz de burada bu ortamda yaşayan bu gençlerimizin üniversite hazırlık kurslarından tutun da bugüne kadar gelişinde her türlü desteği verdik ve birçok öğrencimiz bugün birçok güzel fakülteyi kazanmışlar. Onları tebrik ediyorum. Şimdi de bavullarını ve yol harçlıklarını vererek, burslarını da vererek diğer şehirlere yolcu ediyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin destek eğitim kursu sayesinde Ege Üniversitesi Diş Hekimliği bölümünü kazandım. Şimdi üniversite yolculuğumda bavul ve bilet projesinde büyük bir destek sağladı bu bize.
Osmaniye İngilizce Mütercim Tercümanlık öğrencisiyim, birinci sınıf öğrencisiyim. Mehmet Öndük Başkanıma çok teşekkür ederim öncelikle. İlk bavulum, ilk biletim projesinden yararlandım ben de.
Hayır, onu alacaklar sizden.